Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, bugün sizlerle beraber Star hediyelerini alacağız arkadaşlar. Şöyle soygunda alacağım. Şöyle hemen şuradan soygunda size bu maçı göstermeyeceğim. Hemen maça geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu maçı aldık. Şimdi beraber sonraki maça girelim hemen. Bu maç çok basitti. Bu maçı alalım hemen. Star yolunu, Star yıldızını açacağız. Şöyle. Abi ışınlandı bizimki. Umarım alırız maçı. Ne? Bu arada PR'lı çok sevdim. Bugün arkadaşımla bayağı savaş topunda kastık PR'lı birlikte. Çekil abi. Şöyle kuleye göndereyim. Ultimi bilerek atmadım aga. Ultiyi kuleye atacağız. Ulti 3100 vuruyor. 7 seviyede. Bizim burada savunma yapıyor. Gel bakayım sen. Şöyle bir kill. Abi bir tane yakmalı atış attım. Ultiyi bastım. Girdim. Çok fena vurduk. Çok güzel aldık. Sen git. O alta ışınlanacağım. Hop. Alttayım. Abi hemen ultisi de oluyor şunun da. Ulti. Vurdum, aldık. Aldık. Şöyle. Aldık aga. Şimdi sonraki maçı ben tek gireceğim. Ama önce açalım. Destansı. Gizemli. Ya abi gizemli de vermedi. Şimdi sonraki maça geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu maçı da aldık. Şimdi son maçımıza geçelim. Şöyle. Bu maçı da alırsak son star hediyemizi de açıyoruz. Brawl Pass'teki ödülleri alacağız. Sonraki Brawl Stars videomuzda da kostüm alacağız. Yarın okullar tatil. Ondan dolayı yarın yine bomba gibi videolar geliyor. 5-10 tane, 20 tane, 50 tane filan. Abartmayalım abi. 5-10 tane atacağız yine. Hemen bu maçı alalım. Bu sefer ışınlanacağım. Hop.
Abi şöyle bir lov. Biraz ulti kasmayı deneyeceğim. Dedim abi beni boş bıraktılar. Ben burayı öldürürüm aga. Kulelerin içinden geçeceğim. O aksesuarla beraber kuleyi yok edeceğim. Abi ben kuleye çalışıyorum. Full full kuleye çalışacağım. Kuleyi öldürdüm tek başıma neredeyse aga. Bizimki de burada savunuyor. Bayağı iyi halledeceğiz. O ne öyle tren miren, hayırdır sen? Abi kulelerinin canı kalmadı zaten. Orada beni tek bıraktıklarında bayağı indirdim. Ve şimdi de ölü derken çok vurdum. Aa, abi canı yok. Helal bizimki. Çarptı aldı aga. Şöyle. Devam. Bunu da 9 rütbeye kadar getirdik. Bu görevi de yaptık. Tam aynı anda oldu. Abi nerede hani? İki maç daha mı var? Onda çift hesaplaşmada görevimiz varmış. Orada yapalım. Onu da Otis'le yapalım arkadaşlar. Nerede Otis? Şimdi maça geçiyorum. Arkadaşlar geldim. Efsane bir maç sonu, ondan dolayı çekiyorum. 16 yük yaptık. Şimdi maç sonu kill sayımı görelim bir. Bayağı kill aldım. Yani tüm map'i ben almış olabilirim. 10 kişi kill. Ama son adamları bulamıyoruz. Aha burada. Gel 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 gel. Sen de ver. Sen de ben alayım. Aldım. Bakalım kaç kill? 8 kill. Oy, şimdi bu maçı beraber oynayacağız zaten. Son maçımız olduğu için efsane bir videolar geliyor arkadaşlar günde. Bugün DLS videosunu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Onda lan ne oluyor? Baga bak. Aa, farklı adamla yan yana doğdum. Abi ne oldu? Arkadaşlar nasıl böyle bir şey olabiliyor? Ben farklı adam nasıl yan yana doğdum az önce?
Abi nasıl böyle bir şey oluyor ya? Ya o adam beni öldürseydi. Dur aksesuar basayım da en azından tutturamazsam. Hop. Tuttu biri. Dog. Dog'a tutturdum aga. Ultiyi tekrar geri alayım hemen. Ben yemezler. Yat aşağı. Al onu aga. Çok iyi. Sen bir sus. Oha, helal bizimki. Allah. Meg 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 meg. Al onu bizimki. Ben de bizimki. Ben de. Çok iyiyiz be. Şöyle şuraya bir sallayayım aga. Biri sussun öyle. Leon sustu. Ve aldık. Zaten düşük kupalarda iyi kasılıyor abi. Ender Ender. Süper Ender. Şimdi aga. Şöyle. Yeni map de geldi. Şimdi 20 ödülümüz var. Hepsini alalım abi. Ama ondan önce şunlar var. Ben buraya Grey'le kastım. Grey'in 1000 altını var. Onu alalım bir. Sonra Emz'le kastım. Crow değil. Emz nerede? Abi Emz, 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 Emz. Emz deyince de Emz sürekli Emz, Zemzem oluyor aga. Şöyle Emz'in de ikincisini aldık. Şimdi şuradan ödülleri topladık. Şimdi önce kötü olan en kötüden en iyi de o. Rozetleri alalım. Oyuncu simgesini alalım aga. Rozetler bence çok saçma bir şey aga. Sonra paraları alalım. 4 640 altın. 335 altın. 335 altın. 640 altın. Arkadaşlar bir saniye. Evet. 640 altın. 335 altın. Ve 10 elmas en son abi. 185 güç puanı. 160 güç puanı. 185 güç puanı daha. 160 güç puanı daha. Arkadaşlar bu sefer eğer alamazsak bile Crow'u sonraki videoda ben 55'e kadar gelirim. Hatta 56'ya geleyim. Üstteki şeyi de alalım. Hatta 58'e geleyim, şu 72'yi de alalım. Kesin alırız Crow'u yani. Sonraki videoda Crow alabiliriz. Ama sonraki videomuz gördüğünüz gibi 1600 1000 lan oğlum ne oluyor? 6818 mücevherle kostümler alacağız. Şimdi şuradan elması da alalım. 27 elmas oldu. Şimdi kromatikleri alalım. 40 kromatik dedi. Bizde 320 var. 360 oldu. Bunda da biliyorsunuz zaten her 500'de bir alıyoruz. Bu sezon bitmeden bir tane daha kromatik, bir tane de efsanevi alacağız. Hemen şöyle küçükten büyüğe doğru. 45 bir tane. 70 bir tane. Al nerede ya? Burada bir 70 daha aldık. Kaç olmuş? 1625. Hatta 51 istiyor. Biz bunu kesin açarız sonraki videoda. Bakın kaç lazım aga? Kaç geliyor şuradan? Bir hesaplayalım hemen. Bir 45, 70, 45, 40, 90 etti. 160, 160, 70 daha, bir dakika. 230, 275 geliyor. Buna 200 eklersek 285, yani 1900 oluyor ve tamı tamına açmış oluyoruz. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.